Merhaba değerli dostlar. 50-60 seneden beri birer masal gibi dinlediğimiz petrol efsaneleri birer birer gerçek olmaya başladı. Efendim, Türkiye'nin altı petrol denizi, yabancılar çıkarttırmıyorlar. Efendim, yabancılar gelmiş çıkarmışlar ama hemen kuyuları betonlayıp gitmişler. Daha neler neler dinledik. Meğer hepsi doğruymuş, hiçbir efsane değilmiş. Meğer yabancı şirketler denizlerimizde ve topraklarımızdaki arama çalışmalarını sadece kendileri adına tespit faaliyeti için yapmışlar. Kendi malımızı bizi koklatmaya hiç niyetleri yokmuş ve uygun zaman geldiğinde gelip zenginliklerimize çökmek üzere gerekli tespitlerini yapıp gitmişler. Geçtiğimiz günlerde Adana Ceyhan'da arama faaliyeti yürüten Çukurova 1 ve Çukurova 2 kuyularında yüksek kaliteli petrol bulundu. Arkadaşlar, o petrolü gözümle gördüm. Öylesine ince, öylesine kaliteli ki adeta yani hiç rafineriye göndermeden koyun pancar motorun mazot deposuna, basın marşa çalışsın. O derece görünüyordu yani. Sayın Cumhurbaşkanı iki kuyuda bulunan rezervin 1 milyar dolar değerinde olduğunu açıkladı. Şimdi birbirine komşu olan yaklaşık 50'şer dönümlük iki tane arama sahası bu. Bu iki kuyu 50'şer dönümlük birer saha üzerinde çalışıyor. Bu petrolün çıkmasının hemen ardından, burasına dikkat edelim, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bölgede tam 150 bin dönümlük alanda petrol arama ruhsatı verildi. En az 12 kuyu daha açılacak. Siz beklenin büyüklüğünü bir hayal edin. Bu arada işin derinine indiğimizde karşımıza gene yabancılar çıkıyor. 1960'lı yıllarda ve 1998 sonrasında iki defa gelmişler. Bu bölgede 1500 metreye kadar kuyular kazmışlar, tespitlerini yapmışlar ve her zamanki kurala uyup yok abi burada petrol metrol yok deyip defolup gitmişler. Peki Türkiye Petrolleri kaç metrede buldu petrolü? 1350 metrede. Adamlardaki art niyete bakar mısınız? Yalnız şöyle bir durum var. Türkiye eski Türkiye değil. Artık her konuda kendi göbeğini kendi kesmeye kafayı koymuş bir Türkiye var. Güzel bir haber de bu arada Manisa'dan geldi. Birkaç hafta önce tesadüfen bulunan kaliteli petrol miktar olarak gerçekten değerli bulunmuş olmalı ki Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na bu bölgede tam 151 bin dönüm gibi muazzam bir alanda arama yapma ruhsatı verildi. Gerçekten arkadaşlar bu habere inanılmaz sevindim. Umutla beklediğim bir haberdi ve gerçek oldu.
Değerli dostlar, tarihin akışı hızlandı. Bir yanda inanılmaz enerji keşiflerimiz, bir yanda ihracatta ve üretimde ciddi atılımlar, bağımsız silah sanayimiz ama diğer tarafta gitgide büyüyen iç ve dış tehditler, kuşatmalar, operasyonlar. Arkadaşlar, sağlam durmanın, birlik olmanın ve psikolojik operasyonlara karşı koymanın zamanıdır. Allah milletimizin ve devletimizin yardımcısı olsun. Kalın sağlıcakla.